En doğru işleri yapanlar, tövbe edenler, kulluk edenler, hamd edenler ve seyahat edenler, rükû edenler, secde edenler, iyiliği emredenler, buldukları kötülüğü nehyedenler, Allah'ın sınırlarını koruyanlar, El-Hak bu şekilde olan bütün inanan kimseleri müjdeleyiver. Tam olarak cehennem ehli olduğu bilindikten sonra müşrikler için ehli imanlara ve peygamberlere bağışlanma dilemeleri uygun değildir. Velev ki onlar bizzat kendi akrabaları dahi olsa hiç yakışık değildir. Babası için bağışlanma dilemesi İbrahim'in verdiği söz içindi. Artık onun Allah'a düşmanlığı kesinleşince o da vazgeçmişti. Tabii ki İbrahim çok duygulu, çok yumuşak huylu biriydi. Ama sonuç budur. Elbette Allah bir topluluğa hidayetten sonra onları sapıtacak değildir. Vahiy ile sakınacakları şeyleri bildirir. Sapıtmaz işte bir vakte kadar. Bütünüyle tüm bilgilere sahip olan şüphesiz ki Allah'tır. O her şeyi bilir. Elbette Allah öyle bir mabuttur ki göklerin ve yerin mülkiyeti O'nundur. Takdir eder hem ölümü hem dirilmeyi. Ondan başka dost ve yardımcı yoktur. Ensar ve muhacirin içinden bir kısmının gönlü imandan neredeyse kayar ve anında onlara tövbe ihsan etti de onların tövbeleri de kabul edildi. Böylesi müminlere karşı o çok şefkatli ve çok merhametlidir.